Bismillahirrahmanirrahim. Sevginin, saygının, iyiliklerin, mertliğin, cömertliğin, güzelliklerin, maddi ve manevi zenginliğin sağlıklı ve güvenli olarak yaşandığı, yaşadığımız hayırlı uzun ömürler Allah'ımdan temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikli olarak öncelikle DÜRÜSTLÜKĞÜN, GüzelÂhlakın yaşandığı, yaşanıldığı, yaşadığımız bir yaşam Allah'ımdan temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an itibariyle yolculuk eden ve edecek olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli olarak hayırlı yolculuklar Allah'ımdan temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hastalarımıza acil şifalar versin. Hastalarımızla ilgilenen güzel insanlara görevlerinde üstün başarı kolaylıklar versin. Allah'ım hastalarımıza acil şifalar ver. Hastalarımızla ilgilenen güzel insanlara sağlıklı ve güvende olarak üstün başarı kolaylıklar ver.